Kara kutumdan açıklama yapmak istiyorum. Jung'un söylediği bütün o kolektif bilinç altında, yani evrensel boyuttaki bütün bilgilerin taşınmış olduğu ve bu hayatta yaşadığımız ve sonrası için de kayıtların tutulduğu bir kutu diye düşünüyorum. Aslında bizlerin iki tane bağışıklık sistemi var. DNA'larımızın içinde bulunan moleküllerin her birinin içinde kayıtlı olan saf bir enerji. Mucizevi iyileşme dediğimiz şey aslında sizlerle birlikte reanimasyonda yapacağımız şey bu. Merhaba, bugün reanimasyonu anlatmadan öncesinde biraz kara kutumdan açıklama yapmak istiyorum. Bazılarınız izleyince acaba Ada Hanım bir yıldır kara kutudan bahsediyordu, bambaşka bir projeye mi geçti diye. Hayır, kara kutu zaten varoluşumuzdan öncesinde de, şimdiki hayatımızda da, sonrasında da olacak bir şey. Jung'un söylediği bütün o kolektif bilinç altında, yani evrensel boyuttaki bütün bilgilerin taşınmış olduğu ve bu hayatta yaşadığımız ve sonrası için de kayıtların tutulduğu bir kutu diye düşünüyorum. Onun için kara kutu hep var. Kara kutunun içerisinde bu yıl sizlere reanimasyon, psişik uygulama, psişik bir tedavi yöntemi. Öncelikle bundan bahsedeceğim. Sonra şamanik şifa geliyor. Arkasından cadı okulu geliyor. Arkasından da sayı duyusu gelmiş oluyor. Şimdi bu seride size reanimasyonu anlatıyorum. Bugün reanimasyonu daha sade dille nasıl anlatabilirim onu aktarmaya çalışacağım. İnsanın şifalanmasının tamamlanmamış bir parçası var ki bizler gidiyoruz, operasyonlardan geçiyoruz, ilaç tedavilerimiz oluyor, birçok terapiye gidiyoruz, birçok yöntem, yani evrensel şifa yöntemleri, klasik tıp, terapiler, aklınıza ne gelirse. Ancak bir yerden sonra çoğunlukta hastalık tekrar gündeme geliyor ve biz kesin bir sürdürülebilir iyileşmeye gidemiyoruz. Kadim bilgileri okurken ve bu metodolojiyi geliştirirken çok hoş bir alanı yakalamış oldum. Nasıl ki bundan yıllar öncesi, hatta kitabı da burada sevgili Doktorumuz Serkan Kara İsmailoğlu beyinde ararken bağırsakta bulduğumuz dediği aslında bizim iki tane beynimiz var söylemiyle çok dikkat çekmişti. Ben de bugün bir başka söylemle geliyorum. Aslında bizlerin iki tane bağışıklık sistemi var. Birincisi hepimizin bilmiş olduğu bağışıklık sistemi nedir? Vücudumuzu hastalıklara, mikroplara karşı savunan, kalkan oluşturan dev bir ordu. Ancak bu dev ordumuz ya da birinci bağışıklık sistemimiz işleme başladığı anda ikinci bağışıklık sistemimizle de iletişim halinde olmalı ve bu birbirini tamamlayan muhteşem ikili sonucu da bizler şifalanmış, iyileşmiş oluruz. Ama biz bu bağışıklık sistemimizde ikinci bağışıklık sistemiyle iletişime geçmeyi bilmediğimiz için, hatta böyle bir merkezin olduğundan da hiçbirimizin haberi olmadığından biz bunu nasıl bulduk ya da harekete geçirmiş olduk? Kadim bilgilerden birisi ta Muğlara kadar uzanıyor. Muğlar bildiğimiz gibi DNA'yı çok iyi çözmüşler. Galaksiyi, güneş sistemini çözmüş dev teknolojiye ve bilimsel bilgilere sahip inanışa göre ben de inanıyorum. Bu kadim bilgilerden yola çıkarak ikinci bağışıklık sistemi için şöyle bir tanımlama, hatta iddia demek istemiyorum, tanımlama ve bilgiden bahsetmek istiyorum. DNA'larımızın içinde bulunan moleküllerin her birinin içinde kayıtlı olan saf bir enerji. Bu da ikinci bağışıklık sistemimiz. Birincisinde tedaviyi yaptıktan sonra ikincisiyle iletişime geçmezse, bunu tamamlamazsa birinci bağışıklık sistemimiz, o zaman bizim hastalıklarımız ya arzu ettiğimiz şekilde iyileşmeye bizi götürmüyor ya da tekrar başa dönmüş oluyoruz. İkinci bağışıklık sistemi, buna biz aslında zihnin bilinci de diyebiliyoruz ya da insanoğlunun bilinci, ama bu bilinci kimisi şöyle geliyor, bu bir dua sistemidir, bu bir meditasyondur, kimisine göre olumlamadır, kimisine göre mucizevi iyileşmektir. Mucizevi iyileşme dediğimiz şey aslında çok boyutlu enerjiyi bilmek ve bunu harekete geçirmek. Sizlerle birlikte reanimasyonda yapacağımız şey bu çoklu boyutlu tekniklerle DNA moleküllerini harekete geçirerek hücresel faaliyetlerinizi etkilemek ve bir nota, bir ritim boyutu ile, dalga boyutlarıyla Sizlerin şifalanmasında, hücrelerin onarılmasında kalıcı, güzel sonuçlara sizleri götürebilmek diyebilirim. Aynı zamanda bu içimizdeki ikinci bağışıklık sistemi, yani saf enerji 9 sayısıyla da gösteriliyor. Numerolojide 9 sayısı tamamlama anlamına geliyor. Yani tıpta, ilaçta bugüne kadar uyguladığınız bütün yöntem ve teknikler her neyse bunu tamamlayıp dönüştürebilmek ve kişinin kendini tamir ederek sağlıklı bir şekilde artık bütün hayatının sağlıkla ilgili, mutlulukla ilgili sorunları çözmekle ilgili dümeni ele alabilmesi için bu 9. tabaka saf enerji dediğimiz boyutu titreşip kullanmak ve bu yöntemlerle hareketlendirmenin bilincini, yöntemlerini sizlere aktarmış olacağız. Çok çalıştım. Bir yıldır terapiye gelen danışanlarım üzerinde uyguladım. Bunun içerisinde birçok astral boyutta var, psişik boyutta var, kuantum bir şekilde dönüştürme de var, holistik bütünsel bilim de var, epigenetik de var, şamanizm de var. Kolay gelsin. Hep birlikte keyifle kalıcı şifa günlerine diyorum. Sevgiyle.